Çölleşme sonucunda arkadaşlar ekolojik ve ekonomik yapıda çeşitli kayıplar meydana gelir. Ekolojik şartlarda bozulmalar meydana geliyor ve hangisi çölleşmeye karşı alınabilecek bir önlem olarak gösterilemez? Şimdi çayır ve meraların ıslah edilmesi demek yani iyileştirilmesi, korunması anlamına geliyor. Yeraltı suyu kullanımının kontrol altına alınması, yani bir takım tasarruf tedbirlerinin uygulanması gereklidir. Bu da alınabilecek tedbirler arasındadır arkadaşlar. Aşırı kullanımın önüne geçilmelidir. Şimdi sazlık ve bataklık alanların kurutulması arkadaşlar bu yanlış bir uygulama. Yani bataklık alanları kurutmak zaten kısıtlı olan su imkanlarının kaybedilmesi anlamına gelecek ve birçok ekolojik dengede bozulmalara, tahribata neden olacak ekosistemde. Biyolojik çeşitliliğin azalmasına neden olacak. Yani bu yanlış bir arazi kullanımıdır arkadaşlar. Çölleşmeye karşı alınabilecek bir tedbir değildir. Çölleşmenin zararlarına dönük eğitim çalışmaları yapılmalı. Tabii ki insanlar bilinçlendirilmeli ve bölgenin iklimine uygun tarım ürünleri yetiştirilmeli. Yani örneğin kurak bir iklimde çok su tüketen, çok suya ihtiyaç duyan bir bitki yetiştirilmemeli. O halde cevabımız C seçeneği olacak. Arkadaşlar sorudan önceki açıklamada asit yağışları tanımlanmış ve bu tür yağışların etkili olduğu alanlarda ne gibi sorunlar görülebilir diyor. Şimdi bu bir çevre kirliliği sorunu. Arkadaşlar kimyasal ve biyolojik özellikler bozulduğu için topraktaki verim düşecek. Bu doğru arkadaşlar, görülebilecek bir durum. Olumsuzluklar arasında akarsu ve göl sularının pH değeri değişeceği için su ekosistemleri de olumsuz etkilenecek. Yani 1 ve 2. durumların görülmesi muhtemel. Arkadaşlar 3. durum ise su rezervlerin önemli oranda azalması. Bakın kirlenmesi ya da işte veriminin düşmesi olumsuzluk demiyor. Yani azalma diyor. Bu kuraklıkla ilgili, örneğin küresel ısınma ile ilgili, yani asit yağışları ile ilgili değil. 1 ve 2 görülmesi beklenen olaylar, yani cevabımız D seçeneği. Dünya ormanlarındaki aşırı tahribat orman alanlarının daralmasına ve buna bağlı olarak da çeşitli çevre sorunlarının ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Bu durum haritada belirtilen alanların hangilerinde daha fazla, daha belirgin bir şekilde görülmektedir? Arkadaşlar öncelikle hemen şunu belirtmek istiyorum. Bakınız bu 3 numaralı yer Büyük Sahra Çölü. Burada zaten ormanlık alan yok ve dünyada ormanlık alanlar deyince akla ilk gelen yerlerden Brezilya yağmur ormanları.
Arkadaşlar ve aynı şekilde 5 numaralı Endonezya, yağmur ormanlarının bulunduğu iki ülke. Arkadaşlar Brezilya hükümeti bu ormanları kontrolsüzce kesmekte ve kereste ihracatı yaparak gelir elde etmekte ve Endonezya'da da aynı durum söz konusu ve bütün ülkelerin tepkisini çekmektedir bu uygulama. Çünkü sadece bu iki ülkeyi değil bütün dünyayı ilgilendiriyor. Çünkü bu yağmur ormanları dünyanın akciğerleri olarak kabul edilen yerler. Onun dışında kalan şu Hindistan'daki Himalaya dağlarına da dikkat çekmek istiyorum. Ve Amerika'daki bu kısım da yine dağlık alan. Burada da orman tahribatının yüksek derecede olduğunu söyleyemeyiz. O zaman 2 ve 5 nolu yerlerde bu tahribat daha belirgin. Yani cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.